Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul'da yeni haftaya ilişkin teknik görünümleri anlattım. Yine mümkün mertebe sektör analizi yapmaya gayret edeceğim. iki üç tane şirketle alakalı alarm noktalarından bahsedeceğim. İnşallah pazar günü de benzer bir formatta ama daha çok hisse senedi anlattığım bir yayın formatı benimsemeyi düşünüyorum. Bakalım çalışmalarımızı yapalım. Eğer elverişli bir ortam oluşursa onların da değerlendirmelerini yapacağız. Kur korumalı mevduatın sonlandığına dair haber akışları ve bunların tesirlerini piyasalarda nasıl etkili olabileceğini konuştuk. Piyasamızda son süreçte güzel ilerleyen bir momentum var. Bu momentum biraz daha devam edebilir mi? İlk etapta yeni haftada nerelerde takılabiliriz? Bunları konuşmaya çalışacağım. Öte yandan da K K M'nin tesirleri ve iki üç tane yükseliş tarafına geçebilecek, eğer oralara geçerse de iyi potansiyeller verebilecek şirketin analizini de paylaşmaya çalışacağım. Ben yayınıma başlarken YouTube algoritmalarıyla beraber ekstra birazcık zorlanmalar yaşıyoruz. O da burada özgün organik bir kitle var mı yok mu YouTube bunu ölçüyor. Onun için mutlaka yayınımızı beğenmeyi, düzenli izleyiciyseniz de üyemizseniz, abonemizseniz, katıl üyeliklerindeyseniz mutlaka bir yorum atmayı ihmal etmeyin dostlar. Evet, hızlıca başlayalım. Borsa İstanbul cephesi haftayı güzel kapattı. Günlük ortalamaların tamamının üzerinde, eski eski endeks zirvesinde üzerinde. Peki yeni haftaya nasıl gireriz? Kur korumalı mevduatın masadan kalkması keyifli bir haber akışı oldu. Dolar bazlı olarak iki yüz yetmiş bir dolarların üzerinde kapatmamız yine haftalık kapanışlar anlamında önemliydi. Haftalık dirençlerde de iki yüz yetmiş bir dolar, iki yüz yetmiş iki dolar sürekli karşıma çıkıyordu. Artık bir destek haline geldi. Hem düşen trend kırılımı hem de üzerinde bir gün iki günlük de kalış olmuş oldu. Şimdi ilk etapta piyasa iki yüz seksen altı dolarlara kadar gidip oralardan biraz gerileme eğilimi içerisine girebilir. iki yüz yetmiş yedi dolarlardayız. Yani biraz coşkulu bir başlangıç pazartesi günü bizi karşılayabilir. Bu birincisi. İkincisi, bu hareket şuraları uçar, uçar kaçar vesaire diye bakmadan daha çok benim çizdiğim rotada iki yüz seksen altı dolarla iki yüz doksan yedi dolar seviyeleri bu hareketin dur noktaları olabilir. Yani piyasa bu noktalarda durabilir. Buralara kadar geldikten sonra bir düzeltme eğilimi içerisine piyasa girebilir. Bunu yakın takip edeceğim. Gerek göstergelerdeki aşırılaşmalar, gerek de önümüzdeki süreçte C H P kurultay davasına doğru yavaş yavaş Eylül ayına doğru geçiş meydana geleceğinden vade sonları, bunların etkileri, tesirleri, beklentiler derken enflasyon verisi falan da alacağız. Belki oralarda tabii ki iyi şeyler de görebiliriz ama bu iki yüz seksen altı iki yüz doksan yedi dolar arasındaki bant benim yeni haftada takip edeceğim alan olacak. Sizlerle beraber epeydir takipteyiz ve pozitif akışları, piyasanın yükseliş eğrisine doğru girebileceğini şu iki yüz kırk iki yüz elli dolarları destek yaptığından beridir anlatıyoruz. Bakın şurada takip ettiğimiz trend boyunca buraya kadar yüzde on ikilik dolar bazlı yükselişi kemiksiz bir şekilde trend bozulmadı, herhangi bir problem yok diye diye bu noktaya kadar geldik. Şimdi buranın ötesine doğru geçişler devam edecek gibi görünüyor. Lakin o bahsettiğim o iki yüz seksen yedi dolar ve özellikle iki yüz doksan yedi. Niye iki yüz doksan yedi? İmamoğlu hadiseleriyle beraber gelen sert düşüş dalgası da bu noktadan olmuştu. Bu nokta daha evvel bir, iki, üç, dört, beş, eğer şimdi gidersek beşinci kere direnç olarak çalışacak. Size buna benzer bir nokta daha söyleyeyim. Neresiydi? on bin iki yüz. on kere gidip kıramamıştık. Şimdi dolar bazlı bu direnci de hemen kıramayacağımızı düşünüyorum. Ama burayı kırdığımız zamansa daha yüksek seviyelere doğru geçişler göreceğimizi düşünüyorum. Peki buranın kırılmasını bekliyor muyum? Evet, bekliyorum. Bunu da söyleyeyim. Hani yok piyasa dört yüz dolar olacakmış, şöyle olacakmış, böyle olacakmış vesaire diye böyle kendince dalga geçen adamlarda görüyorum. Lakin orta uzun vadeli süreçte daha sansasyonel işler bekliyorum. Bunların video serilerini daha sonrasında yapacağım. Evvela şu kısa vadeli işler. Çünkü akılda kalan kısada olanlar oluyor. C H P'nin kurultay davası, süreç, oralarda gerginliklerle beraber piyasa satış dalgaları falan ihtimalleri olduğundan o tarz işleri daha sonrasında bu risk, siyasi risk basından kalkıp gerekirse düzeltmesini yaptırdıktan sonraya bırakıyorum. Ama borsa iki yüz yetmiş bir dolarla takip edilecek. Türk lirası bazlı olarak da yine Borsa İstanbul cephesinde on bir bin yedi yüz on bir bin sekiz yüz bandına doğru bir atak ve akabinde gelebilecek bir tekrar on bir bin yüz seksene kadar geri çekilme yeni haftanın gündemleri arasında olabilir. Onu söyleyelim ama orada teknik bir hani eski zirveye test, daha sonrasında tekrar kalkma çabası gibi okunabilir buradaki tablo. Bunu da söylemiş olalım. Yani hareket biraz daha devam edebilir. Gelelim şirketlerimize. Önemli takip ettiğim ve geride kaldığını gördüğüm şirketlerden biri Karsan arkadaşlar. Karsan cephesinde güzel bir görüntü var. Karsan cephesini biz yine katıl üyeliklerinde ve yine birebir üyeliklerinde de takip ediyoruz. Şuralara kadar geldiğinde birebir üyeliklerinde de anlatmıştım. Bakın şuralardaydı, on yirmi, on otuz, on kırklarda şöyle bir on bir, on bire kadar, on bir yirmiye kadar geldi. Şimdi burada takip ettiğim bir süreç var. iki yüz günlük fiyat hareketli ortalamaları bizim hisse senetleri cephesinde hisse senetlerinin, e, doğrudan doğruya vital bulguları, temel yaşam bulguları açısından kıymetli gördüğüm alanlar. Yani baktığımızda burada temel yaşam bulgusu ve varlık iddiası içerisine girmesi için şöyle daha evvel de direnç olarak çalışan on bir yirmilerin üzerine doğru çıktığını görmek ve şu iki yüz günlük fiyat hareketli ortalamasının üzerinde kapanışlar yaptığını görmek zorundayız Karsan cephesinde. Velev ki bu gerçekleşiyorsa şöyle bakın şuraya kadar, şu on iki sıfır bir değil de şurası daha iyi. Evet. Şu bölge on iki altmış, şu bölge on üç seksen dokuz. Buralara doğru biraz daha potansiyel içeren şöyle bir yüzde yirmi beşlik bir hareket gelebilir. Burayı yakın izleyeceğim. O yüzden Karsan cephesini yakından takip edeceğim diyebilirim. Karsan'da da böyle bir imaj var. Ama koşulunu unutmayın. Şu on bir yirmi üçler üzerinde kapanış gelecek. on bir on birdeyiz. iki yüz günlük fiyat hareketli ortalaması tam on bir on birde. on bir yirmi üçte daha evvel sık sık kırıp kırmaya çalıştı ama geçemediği bir direnç var. Kırıp geçiyor, üzerinde kalıyorsa o zaman burada da teknik rahatlama başlıyor ve yükseliş dalgası gelebilir olarak okuyacağız. Belki biraz daha oyalayacaklar bu on bir yirmi birlerden bir daha şöyle bir on kırklara kadar düşürecekler. yirmi günlükten tekrar destek alıp bu sefer burayı kırdırıp götürecekler ama açıkçası orta uzun vadeli artık ucuz bir şirketle muhatap olduğumuzu söyleyebilirim. Karsan için bunu bir kenara not aldık. iki. Sasa çok hareketli. Sasa'nın hareketlerine acaba biraz benzer sektörde olduğundan burası da iştirak edebilir mi? Koza polyester sanayi. Bakın burada da bir düşen trend, ara düşen trend kırılımı var. Bir de ana düşen trendimiz var. Şimdi evvela şunu söyleyelim. Şu altı yirmiler, altı on ikiler buralar üzerinde kaldıkça özellikle şurası bakın. Çok güzel, daha önce direnç şimdi destek olmuş. altı on beş, altı on iki.
Buraların üzerinde kaldıkça şu altı yirmili seviyeler üzerinde yine varlığını altı on beş altı yirmi üzerinde sürdürdükçe mevcut bulunduğu yerden evvela bir tavanlık yüzde onluk bir alan var. Burası kırılırsa asıl iş o zaman başlıyor. Burası da kırılırsa bu sefer bu alanın boyu sekiz altmışla dokuz liralara kadar uzandığından yüzde otuz beş ile yüzde kırklık bir getiriye kadar ulaşabiliyor. Onun için evvela şu düşen trend yüzde on, altı on beş üzerinde kaldıkça aşağısında fişi çek. Bu şekilde bakacaksın. yedi liralar üzerinde ise şuradaki sekiz yetmiş dokuz yani yüzde otuz beş yüzde kırklık bir prim potansiyel meydana gelebilir. Uzun süredir düşen trend, dipten dönüş, ara düşen trendlerin kırılımı üzerinde kapanış. Yeni haftaya bu şekilde Kopol'de izlenebilir arkadaşlar. Kriterlerini korumak kaydıyla bozuluyorsa bozulmuştur. Ona göre hareket edin. Ben böyle şeyleri beceremiyorum, öyle bir vaktim yok diyorsanız bulaşmayın. Bunları da söylemiş olalım. Bulaşıyorsanız da teknik kriterlerine dikkat edin. Para sizin paranız, karar sizin kararınız. Her zaman hani parayı ben kazandım ama sen kaybettirdin olur. Genelde piyasa jargonu budur. Onun için kendi kararlarınızı mutlaka kendiniz almalısınız. Karsan ve Kopol bu noktada yeni haftada takip edeceğim iki şirket olacak. Çok daha fazla şirket anlatıyorum. Çok daha fazla şirkete ilişkin paylaşımda bulunuyorum ama burada bu kadarıyla iktifa edelim. Çok daha fazlası, çok daha teknik ve videolar halinde detaylı anlatımlar, sektörel incelemeler, birebir iletişimde haftada bir ya da iki videoyla anlatımını yapıyorum. Ayrıca birebir iletişimde WhatsApp ya da Telegram üzerinden benimle birebir iletişim kurabiliyorsunuz. İletişim topluluğumuza katılıyorsunuz. Sıfırdan profesyonel düzey eğitim setimize katılabiliyorsunuz. Ve örnek portföy, analizler vesaire bunları görebiliyorsunuz. İlk katılımımızda kişisel portföyünüzde analiz ediyoruz birebir iletişimde. Ekonomi topluluk isimli üyelikte ise burası topluluk adı üstünde katılan dostlarımızla gün içerisinde borsada ne oluyor, ne bitiyor, hisse senetleri nasıl durumlar var. Bir iletişim topluluğu, ekonomiden kopmamak, borsadan kopmamak için katılabileceğiniz biraz daha entelektüelitesi yüksek bir alan. Burayı da katılım sağlayabilirsiniz. Birebire geldiğinizde buraya zaten otomatik olarak katılıyorsunuz. Ayrıca diğer bahsettiğim avantajlardan faydalanıyorsunuz. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın dostlar.